Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HELLCASE'deyiz. Ne yapacağız? HELLCASE'de bakiyemizi o gördüğünüz gibi 750 dolar, 750 dolarımızı katlamaya çalışacağız. Bunu 1000 dolar, 1200 dolar yapmaya çalışacağız. Ama öncelikle yorumlara ve açıklamalara sabitlediğim linkten giriş yaparsanız 70 cent bedava bakiye bonusunuzu buraya dixxy10 kodunuzu yazdığınızda <laughs> pardon, dixxy10 kodunuzu yazdığınızda %10 bir bakiye bonusu alacaksınız. Onayla dediğinizde gördüğünüz gibi burada ödeme yöntemlerinden herhangi birisini yaparsanız kredi kartınız, PayPal'ınız, Apple Pay'iniz olsun, kripto hesabınız ve cesaret tekinlerinizle fark etmez. %10 bir bakiye bonusu alacaksınız. 1000 dolara kadar geçerli arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan bugün kız savaşından bir şeyler yapmaya çalışalım. Kız savaşı oluşturalım şuradan hızlıca. Uf, tut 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 tut. Şöyle ekleyelim. Çar çöpten birazcık. Bunlardan bizi bunlar... Aa, şaka gibi gitti. Neyse bir daha ekleriz, sorun yok. <laughs> Abi yeter lan. Şu iyi bu arada, ben bunu seviyorum. Şundan da ekleyelim. Şundan da ekleyelim. Sorun yok. Bundan, bundan, bundan. Hepsinden ekle babacım ya. Birazcık fazla bir uzun bir kasa savaşı olacak. Ama sorun yok açıkçası. Şundan ekleyelim iki tane. Şundan ekleyelim. Şundan ekleyelim. Şundan ekleyelim. Daha da ekleyemiyoruz herhalde. Aynen öyle. Let's go botlara karşı. Ve oluşturalım şunu. Maksimum 20 kasa diyor. Biz 20 kasadan fazla ekledik herhalde. Neyden çıkartalım? Şimdi hala 20 kasa. Let's go. Herhalde 20 kasa falan oldu. Neyse devam edelim. O, 41 kasa eklemişiz biz. Hayvanlığa bak. Okey. Eşit başladık. Kim alacak bakalım. O çok güzel aldı. Neyse sorun yok. Daha var, kasamız var. Bıçakta çıkartabiliriz. Yine o aldı. Aramızda şu anda 20 dolar falan var. Nice. Biz de güzel bir şey çıkarttık. Süper. Hadi oğlum şuradan güzel bir şey ver bize. Bir karakter. Süper, 12 dolar. Aradaki farkı kapatıyoruz. 15 dolarlık bir fark kaldı. Bizimki daha iyi gibi duruyor. Nice. Süper. Çok az kaldı. 8 dolar cık kaldı. Bakalım, süper, onu geçtik. <laughs> Arkamıza bıraktık ama sevinmek için daha çok erken. O bizi geçti. Böyle karşılıklı geçmeler olacaktır elbette. Sorun yok. Sonuca bakalım biz. Yine o geçti. Aradaki farkı da güzel açtı.
Yine o aldı. Şansı yaver şu anlık. Yine o aldı. <laughs> Şansı harbi çok fazla var ya herhalde. Biz aldık. Sorun yok. Aradaki fark 50 dolara yaklaşıyor. O aldı. Hadi oğlum. 60 dolara kadar çıktı fark. 60 dolar az bir fark değil bu arada arkadaşlar. 60 dolar az bir fark değil. Hadi yavaş yavaş indirelim şunu. Hadi lütfen. Daha kasamız var. 20 kasada ben her türlü bunu tokatlayacağımızı inanıyorum yani açıkçası. 50 dolar oldu yine. Fark 60 dolardan indirdik biraz daha. Biraz daha indirmemiz lazım ama. Daha da çıktı. Kötü oldu bu. Bakalım. 8 dolar. Ama o aldı. Aradaki fark artıyor. Dikkat etmezsek sonumuzu getirecek. Let's go. Hadi oğlum. Biz aldık. Ama yakın zaten. Hadi. Hadi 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 hadi. Biz aldık da. Baretta vardı çift. Aynı. Daha var. Kasalarımız var. Hadi oğlum. O aldı. 7 dolar. Aradaki fark yine 50 dolar ya. 50 dolardan fazla bile hatta şu anda. 60 dolara doğru yavaş yavaş çıkıyor. Ve bu bizim için kötü açıkçası, onu söyleyeyim. Ve uf, Hellcase botu ne yapıyorsun? <laughs> Niye bu kadar şeysin ya? Bilmiyorum, işaret atalım. Let's go. 13 dolar. Süper oldu bu. Biraz daha hani canlanmamızı sağladı. Hadi oğlum. Hadi artık yavaştan bir şeyler vermeye başla. Son 11 kasaya geldik. Hadi. Hadi. Bir şeyler ver. Şunu geçelim ve içinden geçelim şunu. Hadi. Hadi. Bir şeyler vermeye çalış. Süpersin. Süpersin. Aradaki farkı kapatacak bir şeyler ver. Lütfen. Lütfen. Hadi şunu tokatlayalım lütfen. Hadi. Hadi. Herkes yapacağını biliyorum yavrum. Oo, 60 dolar mı? 30 dolar. Sorun yok. 30 dolarlar çok fazla bir şey değil. Çok fazla bir şeyler değil ama bize de çıksa iyi olurdu çünkü. Aradaki fark hala çok fazla. Nice. Süpersin oğlum. İşte bu. İşte bu. Dediğim buydu. Oh. Bizi çok iyi toparladı ya. Süper. Rahatladım birazcık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar son kaç kasada kaldı? 6 ve 7. kasamızda bıçak çıkarttık. Gördüğünüz gibi oyunun en başından beri, kasa savaşının en başından beri önüne götürüyordu ve son 2-3 dropta aldık. Süper oldu. Oh be. Rahatladım ya. Ver şuradan güzel bir şey daha. Okey. Süper oldu bu bizim için. Hepsini şu fiyata satalım ve bir tane daha kasa savaşı oluşturalım. <clears throat> 10 tane kasa açsın bizim için ya da 3 3 şundan 200 dolar oldu bile. Neyse sorun yok. Sorun yok. Bir tane de şundan açsın 250. 323 yapalım. 1000 dolar sabit. Yok, 323 olacak. Bu da çok düşük oldu. Neyse şöyle iyidir ya. Botlara karşı let's go. Bir kasa savaşı daha patlattım. 10 kasa var mı? 16 kasa var. Sorun yok. Bugün uzun bir video olsun. Sıkıntı yok. Nice. Süper başladık işte yavrum böyle. Böyle droplarla gel bana. O aldı. Sorun yok. O aldı ama yani o kadar bir fark yok yani. Onu demek istiyorum. Let's go. Bizim AK güzel duruyor. Nice. İşte bu. Hadi oğlum. Hadi. Şunu bugün şamarlayalım. Süpersin be. Süpersin be. O da çok iyi çıkarttı da. Oh be. Nice. İşte bu oğlum. İşte bu oğlum ya. İşte bu kadar ya. Hadi AWP de güzel. Süpersin. Süpersin. 350 dolar şu andan bile. AK de fena durmuyor. Yüksek ihtimal bize son 8 kasama belli olmaz. Okey, eşit verdi. Hatta o aldı ufak bir farkla. Tiger kaçtı. Nice. 50 dolarlık güzel bir skin daha. Ta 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 ta. O aldı. Bunu da biz aldık. Bayağı şanslıyız. Aslında 5 kasamız kaldı. Bakalım. Ben aldım. Şu anda 400. Biz bunu kaç açmıştık bilmiyorum da 320'ye falan açmıştık herhalde. Biraz daha vermesi lazım. 320'ye. Ya. Hadi. Lütfen. O aldı. Sorun yok. Aslında ona bir bıçak da patlatabilirsin ya. Bak izin veriyorum. Bu güzel bu arada. Çok güzel Glock deseni attı ya. Onu kullanacağım. <laughs> O savaş da benim elimde olacak, sana onu söyleyeyim. Nice. Süper oldu. Biz aldık. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Şunları bir satalım.
O Glock kalacak arkadaşlar. Ben onu kullanacağım. Çünkü Glock'u harbi çok beğendim. O bizim şansımız olsun, uğurumuz olsun gibi bir şey olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1600 dolar yaptık. Videonun başında 1500 falan yapacağımızı diyordum. Ama yaptık. Eğer siz de benim gibi böyle takılmak ve paranızı ikiye katlamak istiyorsanız da bazen 3'e 4'e de katlayabilirsiniz. Yorumlara ve açıklamaları sabitlediğim linkten ilk başta giriş yapın ve %10 bonus kodunuzu almak için dixxy10 dixxy10 yazın ve uygulaya basın ve onayla. Gördüğünüz gibi geldi. Buradaki ödeme yöntemlerden herhangi birisini yapıştırın. 1000 dolara kadar %10 bir bakiyenizi verecek arkadaşlar. Güvenli ve benim linkimle kayıt olduğunuz zaman 0.70 centte bir bakiyenizi alacaksınız. Bedava bu da tamamen. Görüşmek üzere, sizi seviyorum. Bay bay.